Güne ilk olarak evi havalandırarak başlıyorum. Ardından tabii ki de değişmez rutin. Çamaşırları katlanacak, ütülenecek olarak ayırıyorum. Daha sonra yeni yıkanacak olan çamaşırları makineye atıyorum. Bu arada ben bazen leke çıkarıcı olarak Asperox'un sarı gücünü kullanıyorum ve oldukça başarılı, lekeleri tamamen yok ediyor. Deneyebilirsiniz. Daha sonra hızlıca mutfağı toparlıyorum. Buradaki her detayı çekmiyorum çünkü her videoda aynı şeyler olsun istemiyorum. Topluyoruz, temizliyoruz. Evet, buraya tertemiz bir mutfak bırakıyorum. Daha sonra robotum evi süpürüyor. Özellikle çamaşır serdiğim için tüm tozları alıyor. Yani iyi oluyor. Burada da motor süren birileri. Daha sonra sodalarımı yerleştiriyorum. Evde şöyle bir tütsü gezdiriyorum. Hem ev çok güzel kokuyor hem de gerçekten kötü enerjiyi aldığına inanıyorum. Evet, sıra geldi en sevdiğim ana. Sabahtan öğlene kadar olan rutinimi bitirdikten sonra şöyle güzel bir keyif kahvesi yapıyorum kendime. Gerçekten günün en sevdiğim anı. Bugün yemek yapmayacağım için oğlumla kurabiye yapmaya karar verdik. Dünden yemeklerim var, onları yeriz. O yüzden oğlumla güzel bir lokma kurabiye yapalım diyoruz. Ve yapmaya başladık birlikte. Normalde kurabiye sevmeyen ben bu kurabiyeyi çok seviyorum ve sık sık yapıyorum. Özellikle çayların ve kahvelerin yanında çok güzel oluyor.
Uğraştım.
Hadi bakalım. Aa, bunu sen mi yaptın? Bunu hemen koyalım o zaman. Devam edelim. Onu alabilirsin. Bunu alabilirsin.
Tamam. Yapacağım çünkü. Ana pini, şapini, bir şekil yapacağım. Diyorum şimdi.
Kurabiyemiz piştikten ve ilk sıcağı çıktıktan hemen sonra üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz ve kurabiyemiz hazır. Mis gibi oldu. Çok güzel oldu. Ardından yağlarımı dolduruyorum ve günü bu şekilde kapatıyorum. Bugün oğlumla beraber markete çıktık. Hem biraz hava almak istedik hem de evin birkaç eksiği vardı. Onları alayım dedim. Burada hızlı bir şekilde aldıklarımı gösteriyorum. Market dönüşü çok acıktığımız için hızlı bir şekilde makarna yaptım ve üzerine mercimek çorbası attım. Daha sonra karnımızı güzelce bir doyurduk. Evet, şimdi de oğlumla pasta yapımına geçiyoruz. Her zaman gibi benim yanımda, asla ayrılmıyor. Birlikte kedi dili pasta yapıyoruz çünkü yarın arkadaşlarım gelecek. Dök bakalım. Bunun içine, evet. Dök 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 dök. Evet. Aha, dök bunu. Dök dök dök. Evet. Şimdi süt dökeceğim. Tut elimi.
Tek başıma.
Tamam, dök bebeğim. Hı hı. Hep ona döküyoruz. <laughs> Boyunca yapamazsın çünkü. Bir tane tutup yapabilirsin. Evet. Bir gece önceden yapıyorum çünkü bir gece dolapta beklediğinde daha lezzetli oluyor. Yarın sabah da çikolatalı sosunu yapacağım. Bugün yapmadım. Sosu sana vereceğim yemek için. Sabah uyanıyorum. Önce çiçeklerimin suyunu değiştiriyorum. Solacaklarını bildiğim halde her gün itinayla sularını yeniliyorum. Ardından bugün kızlar geleceği için hızlı bir şekilde ev işlerine başlıyorum. Öncelikli olarak dünden yıkanılan bulaşıkları yerleştiriyorum. Daha sonra robotumu çalıştırıyorum. Süpürülen odaları ben de bir yandan siliyorum.
Ardından dün hazırladığım tatlının çikolatalı sosunu yapıp döküyorum. Ve tatlımı tekrardan buzdolabına koyuyorum. Ve kızlar geldi. Biz her buluşmamızda lahmacun yiyoruz. Ardından çay içtik, kahve içtik ama oraları çekemedim. Vakit geçirdik hep birlikte. Daha sonra mutfak bu haldeydi. Hemen temizledim, toparladım. Bu arada arkadaşlarım birkaç gün önce doğum günüm olduğu için bana çok güzel hediyeler getirmişler. Hepsini çok beğendim, çok sevdim. Şehir dışından arkadaşım da bana çok güzel peçetelik runner ve masa örtüsü olan bir takım göndermiş. Bunu da çok beğendim. Hediyelerimi gösterdikten sonra ben de artık dinlenmeye geçiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.